Evet sevgili kar tutkunları. Bugün bugün ayın kaçı ya?
Günayın yirmi altısı.
yirmi sevgili kar tutkunları yirmi altı op ah pardon.
Aynı otobüsten.
yirmi altı Aralık iki bin dokuz tarihinde Uludağ'daki yağmayan karlar sonucu pistlerin durumu ama hiç fena değil.
Sözde yağmayan.
Sözde yağmayan, evet, yani hiç fena değil. Hiç anlatıldığı kadar kötü falan değildi. Çok güzel böyle helva tadında bir kar var. Buzlanma olmaması güzel. Gördüğünüz gibi büyük bir zevkle kayabiliyoruz. Yerler oldukça iyi. Hiçbir sorun yok. Aman aman aman. Evet evet. Bak videonu çekiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi pistlerin durumu da hiç kötü değil. Ufak tefek açılmalar söz konusu, evet, ama kabul edilebilir hepsi. Burada dinlenen arkadaşlar var. Oo hocam süper kayıyorsun ya. <laughs> Böyle kenarlarda özellikle yer yer açılmalar var. Biraz sisli. Gördüğünüz gibi böyle hani çok kötü, hiç kayılmayacak gibi falan değil. Çok da zevkle kayarak iniyoruz. Evet. Biraz daha böyle kendini çekin. Evet, biraz hafif o. Evet, evet. Aynen böyle. Evet. Evet.
Oldukça kalabalık bugün. Vallahi iyi ki gelmişiz.